Merhabalar. Eylül 2012 TUS'una hazırlık TUS kampımız devam etmekte. Röportajlarımıza devam ediyoruz. Doktor Hanım, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Duygu Karaca, Hacettepe Tıp Fakültesinden bu sene mezun oldum. Ankara'dan katılıyorum kampa.
Peki doktor hanım, kampımız hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz?
Açıkçası kampa katılmayı son dönemdeki tempom düşmesin diye istemiştim ve normalde kendi çalışabileceğimden çok daha hızlı bir şekilde tekrar etme olanağım oldu. Akşam eve gidip soru çözdüğümde de hani bazı şeyleri daha iyi yapabildiğimi, bilmediğim şeyleri kapatabildiğimi görebildim.
Peki kampın son günlerine yaklaştık artık. Hani bilgi anlamında bir farklılık hissediyor musunuz? Ya da şöyle sorayım. Kendinizi sınava hazır hissediyor musunuz?
Kendimi sınava hazır sanırım sadece girişte hissedeceğim. Hani şu anda kampımız devam ediyor zaten ve eksiğim olan derslerden bir tanesini daha görmedik. Ama hani özellikle fizyoloji dersinde ve patoloji dersinde moleküler mekanizmalarla ilgili sorunlarım vardı. Burada onların üzerinde birkaç kez durulması ve evde de üstüne birkaç kez okumam sonucunda şu anda o konuda kendimi daha iyi hissedebiliyorum.
Peki o zaman sınavda başarılar diliyoruz size. Sağ olun.
İyi günler.